Hazırda beat atıldı ölüm naraları. Gördük delini hip hop sanrıları. Kalemim kalkan hadi yat lan onlar rien sancıları. Buna ithafen yazdım sana da harbi diss bi dayı. Takılı kaldım bro sen orada sperm havuzu o. İnanabiliyo musun bu yalana sabırım harbi yok. Biledi dişini koduğum köpek sanki koş. Müziği zevke bıraktım ve seninki harbi bok. Çabalayım mı çok iyi bildiğin adını unutursun. Senle suya giden o yetmelerin suyunu kurutursun. Bu kafayla zaten anca yerin dibine tutulursun. Hayalindeki en tepeye geçsen hip hop'a son olursun sen. Gelelim hadi rap işine, kafaya reset at içi de dolu hep seninki gibi mal bunu keş mümkünse görünme bir müddet. Geldi kulağıma adım ve dedi ki komik bu. Deliriyorum ki bu da ne önümde salakça bu benim diyen biri bile mezara girecek ha. Sallandı underground biri radara girdi bak. Hayatı sorgula seni sikime taktım bak. Maratonuna girdim ve yarışta amına koydum bak. Bu şarkıda sonuna kadar o bilmediğin hip hop'u solu lan. Sallandı underground biri radara girdi bak. Hayatı sorgula seni sikime taktım bak. Maratonuna girdim ve yarışta amına koydum bak. Sonuna kadar o bilmediğin hip hop'u solu lan. Karşına ben çıktım pataküte kaç bitiyor bu maç atıyorum götüne smaç. Aç kulağını aç gidiyor bilesin bırak diyorum ki beni iyi dinle kaşa. Tamam yavaşlayayım biraz, tabi bu alışık değil ki hiç arkadaş şeridi rapimi flow oluyorum flow art. Ben ise joker, bu hikaye çok tanıdık deme on adam getirsen ne yazar hadi gir savaşa fakir bir edebiyat o ağır bir jargon eledim çünkü bak bizi gemim yok arena yıkıldı içinde deniyor adını yazdım tatlı escort listesi varmış tüh. Yazık oldu size kaşarlar geldi dize MC'liğin önüne geçer kanka tuvalette biti. Taş oldum gördüğümde çünkü soğudum rapten kanka camiada yok senin gibi kancıya gerek. Herkes aldı pay sana kaldı üçün biri kulaklar sende çünkü birisi sinek nerede dedi. Boğazına dayadım ve çektim ondan katana sesi. Margiela özel isim öğren aklı geri. Aklı geri. Ak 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 g g g geri. Ak ak geri.